Yiğit vurma.
Ben bir arkadaşı bakmaya gelmiştim de bu arkadaş.
I
Vurma.
am alive. Ana öldüm.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Kim polis abi?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse.
Yanımda Yahya Demirtaş Baş var.
Taş.
Baş.
Baş.
Yiğit Fatih Kılıç var. Amaçsız Evlat var.
Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün 4 kişi var şu an burada. 4'ü de videoda. O kadar çok sömürüyoruz ki şu an, neyse. Cops and Robbers oynuyoruz.
Yiğit yanımdasın Yiğit.
Ben polisim.
Seni hissedebiliyorum.
Bunlar kaçmaya çalışacak benden, bakalım ey mi yaman bey mi yaman yoksa beyman mı rayban mı göreceğiz.
Bir dakika, şimdi bu haritayı bilen kim var?
Göğüslerim like.
Hani kaçış falan bilen var mı?
İşte bir tek ben biliyorum.
Normal
<laughs>
Ha, ben de biliyorum, sıkıntı yok.
iki kere W'ye basıyorum.
Ya şimdi bir dakika.
Hayır, kaçış derken bunun kaçış yolu var.
Evet.
Aynen orayı ben bilmiyorum ya.
Bu odada yok abi büyük ihtimalle.
Bu odalarda değil ya.
Lan.
Dışarıda.
Cihan gel bak, sen bir şey vereceğim, gel gel bir şey vereceğim.
Ha.
Lan. Şimdi bak Yiğit.
Oha vurdu.
Bir dakika Yiğit, seni dışarı çıkaracağım ama uslu duracaksın.
Knockback var.
Yoksa öldürürüm. Tamam mı?
Tamam tamam.
Yiğit.
Tamam.
Gel sakince gel. Gel gel. Bir şey yapmayacağım.
Ya.
Yiğit gel.
Efendim.
Fısıldaş. Yiğit kaçma, gel. Gel Yiğit, beni takip et. Yiğit beni takip et. Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Yiğit beni takip et.
Bir dakika. Oyun modu neydi olacak? Easy'de falan mı onu söyleyin.
Adventure'da.
Yiğit koş bizi kurtar.
Hayır. Easy mi, peaceful mu, hard mı?
<laughs>
Peaceful olacak.
Peaceful.
Peaceful.
Tamam.
Peaceful.
Ben yapınca bir şey değişmeyecek ama yine de yap.
Biz acıktık diye siz bize...
Şimdi biz selamun aleyküm. Yiğit gel, geç içeri bak.
Aleykümselam.
Lan!
Babam çağırıyor, babam çağırıyor.
<laughs>
<laughs> Babam çağırıyor.
Kapıyı aç.
Yiğit kaç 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 Yiğit kaç. Kaç.
Kapıyı aç.
Yiğit kapıyı aç. Yiğit.
Yiğit, Yiğit kapıyı aç. Gözünü seveyim Yiğit.
Yiğit kapıyı aç. Yiğit kapıyı aç.
Dur önce Ahmet.
Aa. Oha.
Koş abi hadi sıra bende.
Lan lan.
Koş Yiğit.
Gel lan.
Allah.
Kaç. <laughs>
Lan nereden gidiyoruz?
Slime hunt down.
Of.
Oo, ne kodum. Gel Ahmetciğim.
Allah.
Yahya.
Kaçtım abi. Koş.
Koş kardeş koş.
Ya kapıyı kapatmam lazım.
Allah be.
Gel gel gel. <laughs> Gel abisi gel.
<laughs>
Abi bence sen bizi bırak git, onu kapat, sonra bizi ararsın.
Ha.
Aynen bence de.
Çünkü biz spam yaparak kaçabiliyoruz.
<laughs> Ya
Bu ne lan?
ama haksızlık.
Allah.
Kaçmayın lan. Köfteler.
Kaç kaç.
Kaç. Kaç.
Nereye kaçıyorsunuz lan?
Neredendi lan?
Abi yapma.
Ha işte öyle öyle apışırsınız.
Buradan buradan gel gel gel.
As.
Buradan buradan gelin. Allah.
Adamın telefonu çalıyor.
Bir telefon sesi duydum.
Zil çaldı lan.
Gel gel.
O nasıl zil lan? <laughs> Telefon gibi.
Gelin gelin gelin, geliyorum ben. Gardiyanınız yanınıza geliyor dostlar. Ceza rap yapacak. Neredesiniz lan?
Zil çaldı lan. Oh.
Nereye gittiniz lan?
Yahya.
Gel gel.
Ben kaçtım lan.
Shift'e bas, shift'e bas, shift'e.
Shift'e bas lan, shift'e.
Gördü, kaç. <laughs>
Kodum shift'inizi göreceksiniz.
Geliyor.
Need for Speed Shift bile kurtaramaz lan sizi burada.
Ahmet'i aldın mı sen?
Hayır.
Ben çıkamıyorum. Nereden gideceğim lan?
Abi işte orada kaldık.
Gel gel.
Bizi de öldürecek birazdan.
Çatıdayım ben.
La oğlum aşağı, ana aşağı atladılar ya la.
Aa, çatıya çıktım.
Oğlum ne oluyor lan burada? Neler dönüyor? Ne yapıyorsunuz?
Abi o değil de şey kaçıyor.
Gelin lan buraya. Oğlum bak. Bakın şimdi az döverim ama eğer yakalarsam çok pis döverim.
<laughs> Oğlum.
Bence siz az dövüleceğiniz yolu seçin.
Aha görmedi, görmedi. Za.
Ne zat lan? Neredesin lan?
Yahya sen kaç. Beni bırak sen kaç.
Yiğit, Yiğit.
Heh.
Allah, öldünüz mü lan?
Ben GG. Bir tek ben GG'yim ama.
Şimdi.
Ben kaçar, beni görmemiştir inşallah.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Abi sen bir şekilde dışarı çıksan yeter ya. Sonrası gelir.
Yiğit tamam.
Ben
Bilsem kaç.
Sen hapishane hücrende gayet sakin ve güzel bir şekilde duruyorsun.
Ben saklanma aşaması.
Aynen ben hapishane hücremde kaldım.
<gasps>
Ha, sen de burada mısın? Ay canım. Sen acıkmışsındır da şimdi gel. Aa gerçi bunda acıkma yoktu değil mi? Doğru.
Abi ne?
<laughs> Saklanışa bak. <laughs>
Bu düğme ne abi?
Ha?
Düğme var bir tane, ne bok yer ya.
Lan oyun
Bak gel sen bak. Gel gel bak.
Skype çöktü lan, ne oluyor?
Ya sana çok güzel bir şey vereceğim, gel.
Ahmet öldü. Fert.
Ahmet öldü mü?
Bak.
Ahmet is dead.
Ölemez.
Siz orada ikiniz artık takılırsınız.
Sen de Yahya'yı arayacaksın 2 saat.
Nerede lan bu? Nereye saklandın Yahya? İpucu ver. Sıcak soğuk de.
Soğuk.
Heh. Videoyu yanlışlıkla oyunu alt attım lan. Heh.
Kandırıyorsun değil mi beni Yahya? Soğuk diyerek.
Hayır.
Nereye saklandın lan?
Yahya da kendinin nerede olduğunu bilmiyor ki, sana bir gerçek söyleyeyim mi?
Hayır.
Oha! Buldum. <laughs> Ulan farkında değil. Bir de önüme çıkacak o.
Yiğit.
Nereye kaçıyorsun?
İşiyorum bak.
Hücrene mi?
İşiyorum.
Bununla.
<laughs>
Ya bak adamdaki taktiğe gel ya.
Yahya yanlış tarafa gittin lan. Öbür tarafa gelip bizi kurtaraydın iyiydi.
Zekalı.
Abi.
Gel gel.
Kapıyı aç. Yiğit kapıyı aç.
Come to the daddy, come
Ay
Kapıyı açamıyoruz.
to the daddy.
<laughs> Yiğit kapıyı aç.
<laughs> Abi ya.
Ay siz burada kaldınız mı?
Tamam.
Bakayım. Ah
Şimdi düştük
Alma o.
canım.
amaçsızın eline.
Aa, siktir.
Amaçsız bizi başka şey alsana la hücreye.
Allah.
Aa, kaçtım kaçtım.
Kilitleseydin, kilitleseydin.
Hop. Gel gel ya
Abi.
Abi kilitleseydin demeyeceksin işte.
gel.
Onu da akıl
Gel ya yanlış yere kaçıyor.
Abi bırak kaçsın yeter ya. Eğlen. Bizim kaderimiz burası.
Gel ya yacım gel. Ana lan şaşırttın beni, okum boşuna gitti.
Amaçsız bizi başka bir şey alsana la.
Tamam ya ya'yı öldüreyim, alacağım hepinizi. Oha lan iyi taktik yapıyor ha.
Hayır.
Videonun eğlenceli kısmı bizde Ahmet. Sadece birbirimizi izliyoruz.
Lan okluyorum.
Bakın don.
Hem de Ray-Ban.
Abi gel lan buraya.
Donun.
Aynen.
Nereye?
Hayır.
Gel gel canım gel.
Yahya ne durumdasın?
Yiğit.
Hı.
Parmaklıklar arasından çıkmalıyız.
Çok garip sesler çıkarıyorum abi, bu ne?
Yahya.
Yahya.
Efendim.
Hadi sarılalım.
Buraya neden geldin?
Hah. Çok yokluk yokluk.
Hangi suçtan dolayı buraya geldin? Lan dövün.
Abi çok zekisin.
Bir dakika.
Dövün.
Nasıl çıkacağız?
<laughs> Bir dakika.
Ay.
Dövün.
Şimdi bir dakika, ben çıkarabilirim sizi. Durun, vurmayın.
Dövün abi.
La oğlum size dayan alasını <laughs> çekerim lan.
<laughs>
Abi artık bizim mekanımızdasın.
Artık bizim mekanımızız. Bir müdahale edeceksin adamı.
Ulan bir dakika, <laughs> tünel mi kazıyorsunuz lan siz buraya? Tünel kazıyorsunuz ha.
Adventure Map'te modda tünel kazma keyfi.
<laughs>
Abi dön. Kaç kalbin gitti amaçsız?
Hiç.
<laughs>
<laughs>
Durun bir dakika, tamam olayı çözeceğim, bir rahat bırakırsanız.
Tamam olayı çöz. Çöz olayı.
Tamam aynen bir ellemeyin.
Amaçı server.
Glowstone yaptım tamam. Lan! Şimdi dur bir dakika.
Yüzümün içine bak ve buraya neden geldiğini söyle.
<laughs> Üşendim yürümeye, TP'lendim.
Amaç.
<laughs>
Şimdi. Dur.
Hadi be.
Amaçsız bir şey.
Ya <laughs> adam bug buldu.
Şey Ahmet gir içeri de.
İçeri geçer misin?
Çıkın.
İçeri geçer misin?
Ahmet gir içeri la şey yap.
<laughs> İki tane ışık taşım var. 4 tane olduğu zaman bir blok yapıp dünya direkt kaçabiliriz buradan.
Ya Yiğit <laughs> kreatiften çık.
Yahya bir gir içeri şey yapma ya.
Ha tamam.
Hadi içeri girelim.
TP atın da geleyim.
Tamam ya dur dur ben seni sokacağım abi.
<laughs> Üşendim gelmeye.
Kısa yoldan <laughs> gir sen. Hiç üşenme.
Adam öldürdü ya.
Tamam.
İşiyorum ben, işiyorum.
Şimdi demek ki bir daha TP'lenmek yokmuş amaçsız.
Kısa yoldan işte sok.
Akıllı ol.
Aynen haklısın. Şimdi.
Hepiniz dışarı sakince çıkın. Sakin. Sakin. Çık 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 çık.
<laughs>
<laughs>
Ahmet sen de çık. Ahmet çık.
Ben burada kalacağım.
Yiğit. Yiğit kaçma. Yiğit.
Git, neden kaçıyorsun abi? Amaç ne?
Abi çünkü siz de kaçın diye. Her şey sizin için.
Kapıyı kapatır mısınız? Biri lütfen.
Adam bir de
Bütün kapıları açıyorum beyler. Direkt doğduğunuzda açık olacak.
abi bütün kapılar değil, sabit yerde doğuyoruz zaten.
Yani.
Vallahi mı lan?
He, hep o en üstün en köşesindeki kapı.
Keşke o kapı açıp kapanılabilir olsun. Şşt lan şşt ya ya şşt ya ya.
Nereden çıkacağız oğlum buradan ya?
Ya ya. Ya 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 ya.
Abi ara bul işte ya bir şekilde.
Ya ya.
Ya.
Ya ya.
Ya.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne, seni oklamaya çalışıyorum.
Ananı oha.
<laughs>
Ben zaklandım. Oha, beni bul var ya.
Oğlum saklambaç <laughs> oynamıyoruz ya.
<laughs>
Hide and seek değil bu. Hide and sikerim yoksa.
Buradan nereden?
Ben kaçışı buldum da bende o yetenek yok.
Nerede?
Parkur mu var?
Aynen. <laughs>
Ulan kaç işte, ben en iyisi nöbet bekleyeyim. Siz isterseniz gezin abi.
Yiğit,
Heh.
Aa, ekmek.
TP at, TP at bana, TP, TP'le beni.
Abi doğru yoldasın, devam et, yanlış.
Lan neredesiniz lan?
Ben çıkacağım ya.
Neredesin sen?
Hah, gördüm, gördüm Yiğit.
Sen.
Gir içeri, gir içeri, gir şuradan, gir şuradan, gel, gir.
Aha.
Nerede?
Gir.
Ah.
Burada bir şey var.
Abi gir içeri.
Işık taşı tozu. Hadi.
Hay anasını, bu ne?
Fatih.
Hı.
Işık taşı tozu lazım.
Bence
Abi buradan hiçbir insan evladı çıkamaz abi.
Bak şu sudan bir şeyler olacak Fatih. Bak şuradan bir şeyler yerden çıkıyor.
Oğlum insan evlatları siz ne yapıyorsunuz lan orada? Dur yanınıza geliyorum.
Buradan çıkmamız lazım.
Ben de sıkıldım, ben de çıkacağım.
Kaç la kaç kaç.
Kaçacağım bu hapishaneden. Bıktım artık ya. Gına geldi yemin ediyorum. Gardiyanlık gardiyanlık bir yere kadar.
Çaktırma.
Ahmet, Ahmet Pampa. Şşt. Ahmet.
Hiç duymuyor.
Ahmet.
<laughs> Vay vay ağız ana.
Dur lan. Ha.
Çıkış yokmuş buradan.
Warden'ın ofisini açmışsınız siz.
Abi
Ne ayak? Kimin ofisini açıyorsunuz?
ben açtıydım bir ara ama.
Selam.
Gel bak Ahmet yanlış yöne gidiyorsun abi. Oğlum kaçacaksın <laughs> hapishaneye geri dönüyor.
<laughs> O ne yapıyor? Hapishane hücresine geri mi giriyor?
Ben bir ilk hayatımı kurtarayım da.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra kaçarız.
Kaçmak önemli değil.
Ahmet sağ üstte bak.
Oha, nasıl çıktın lan oraya?
Bye bye.
Hack açmış, hack açmış. Onu kovala, hack açmış.
Ana.
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Nasıl kaçtın lan?
Aa. O zaman şimdi polislik sırası sende.
Nasıl kaçtı?
İşte bu.
Hayır.
Artık serbestim.
Yeah fuck.
Abi.
No.
Oy!
<laughs> Ay.
Oy.
Ay.
<laughs> Gördü zaten onun öldüğünü, kaçtı.
Ay.
Yiğit sen o sesi çıkarma abi.
Ben kaçacağım.
Kaçtın mı?
Daha da kaçacağım. Daha ileri kaçacağım.
<laughs>
Survival'a geçti artık. Kaçtı ya, şimdi hayatta kalma peşinde.
Daha fazla kaçacağım.
Daha fazla kaçmalıyız.
Ne yazıyor?
Lan nereye gittin Yahya, kayboldun lan sen.
Yazı yazıyor.
Ben de kaçmalıyım. O da kaç.
Yahya nereye gittin lan?
Aha kaçtım.
Öldüm.
Kaçtım lo.
Ne var ki?
Bir dakika. Ahmet bana bir TP'len 2 dakika.
Ben mi?
Kaçtım mı? Kaçamadım.
Aynen bana bir TP'len 2 dakika.
Nasıl TP atacağım?
Sen bana TP'len be sadece. Slash TP Yiğit Fatih Kılıç yaz. 2 dakika. Bir dakika Ahmet, amaçsız bir dur.
Şu an map'ın teknik kısmına geçtik.
TP Yiğit.
Beyler ben videoyu durduruyorum.
Ben de mo yok.
Yiğit polis olunca devam edeceğiz.
Dur dur bir dakika bir dur.
Evet döndük işte.
Aynen biz de döndük.
Yiğit polis.
Döne döne efsane geri döndü.
Evet, evet döndük, evet.
Şimdi kötü polisi gördünüz.
Evet, Yiğit polis. Yiğit polis.
Şimdi iyi polis zamanı.
Yahya.
Ve video 3 dakika sürer.
Yahya. Yahya.
Dur ben daha başlamadım video. Yanlış oldu bu.
<laughs> Yanlış oldu. Silelim bunu. Yiğit
Gidin buradan ayol.
Evet döndük.
gel sana bir şey göstereceğim. Yiğit sana bir şey göstereceğim.
Yiğit. Yiyorsa vur lan, yiyorsa al.
Oha.
Gardiyan. Gardiyan sana bir şey göstereceğim.
Şimdi
Oha ebenin amı ne vuruyorsun lan?
Hı.
Sana bir şey gösterebilir miyim gardiyan?
polis amca.
Bu.
Polis amca. Oo.
Ya.
Ya hadi sen kaç lan. Sen zaten beceremiyorsun hadi.
Oğlum bize bir şeyler yaptır, biz kopain olalım.
Tamam, yanımda geldi.
Falakaya yatır bizi.
Bizi halay çektir.
T A.
Kötü emellerinde kullan bizi.
Mahmut Tuncello'yu getir buraya. Mahmut Tuncello'yu.
<laughs> Eğim yaman beyim yaman. 300 lan biz 3'e 1. 3'ün birini mi alacaksın Yiğit? Allah kaç vuruyorsun abi sen öyle. Vurma abi, adamsın.
Oha.
Seviyoruz Yiğit. Severek izliyoruz. Çok güzel kanalım var.
Yalnız. Oha.
Of ne vuruyorsun la?
<laughs>
Okları toplayın.
Oha.
Toplanıyor mu lan oklar?
Şimdi. Ah.
Toplan.
Toplamıyor. Infinity
Yiğit abi
Bu kadardı.
var ya.
dışarı çıkabilir miyim?
<laughs> Yiğit baba dışarı çıkabilir miyiz?
<laughs> Yiğit vurma.
Ben bir arkadaşa bakmaya gelmiştim de bu arkadaş.
I am alive.
Durma yeter.
Ana öldüm. Oha o mesafeden okla mı aldın lan?
Oha.
Terbiyesiz.
Oğlan. Ha.
Hı. Ne oldu?
Yiğit, Yiğit ya vurma Yiğit be vurma
<laughs>
Yiğit ben düştüm.
bir gel.
Şimdi çık dışarı, çık dışarı. Dur, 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 dur orada.
Yiğit, Yiğit vurma vurma bir vurma.
Dur ileride, dur ileride.
Yiğit bir şey diyeceğim Yiğit.
Tamam öldürme bizi Yiğit.
Dur, çık dışarı. Dur, ileride dur.
Öldürme ama adamı yaşa.
Yiğit artık bizi öldürme. Bizi öldürme, bize yazık.
Öldürme bizi. Abi yapma.
Öldürme.
Yapma abi.
Yahya'yı öldür, o kokuyor.
Ne diyorsun lan? Şunun altında bez var.
Yiğit abi. Yiğit abi arkana babam geldi.
Efendim.
Babam geldi. Babama seslen.
Oh, aha.
Eyvallah.
Come to daddy, come to daddy.
Eyvallah. Aynen eyvallah.
Oh, of.
Dışarı attı beni. Yolu bilmiyorum ki.
Ne vurdu be.
Ama olsun. Sınırları zorlamak için varız.
Yiğit kapıyı kapalı
Yahya bir gel bir şey
Ananın.
bırakaymışsın, neymiş?
<laughs> Yiğit abi yapma. Yiğit abi. Yiğit abi yapma.
Hı.
Meme.
Yapma.
Yiğit abi ben senin hayranınım ama ne yapıyorsun ya?
Şimdi bir Yahya kaldı. Hadi Yahya senle gezelim haritayı.
Yiğit abi hayranım, ne yapıyorsun ya? Hayır.
Yiğit abi izliyoruz, seviyoruz, izliyoruz, seviyoruz, çok iyi izliyoruz.
Yiğit abi ya. Nerede gidiyoruz?
İzle izle bitiremiyoruz Yiğit abi.
Yahya bak gel sana kaçışı göstereyim. Şuradaki merdiven.
Ne?
Şuradaki merdiven kaçış. Bak.
<laughs>
Nerede?
Ahmet
Nerede?
Kaç işte.
arkandayım pampa. Yardır, yardır, doğru yoldasın.
Yardır, yardır, yardır.
Doğru yolda değilsin gerizekalı, oradan mı kaçılır?
Buradan bir yerler.
Bak buradan yukarı çıkış da var. Gel Yahya gel.
Nerede lan Yaya?
Gel.
Güvenemiyorum. Polise güven olmaz.
Yaya nereden?
Aynen ağzına.
Adam gezi parkıcı çıktı.
<laughs>
Yaya nereden gidiyoruz lan?
Her yer çarşı, her yer pazar. <laughs> Nasıl lan o?
Bir bulabilirsem.
Gel gel gel. Burada nereden çıkıyorduk lan? Yiğit bize çıkışı göstersen pampa.
Ben bir Yahya ile eğleneceğim. Bir dakika.
<laughs>
Yahya gel.
Gel buldum buldum, gel gel. Gel gel.
Ebenin şeyi.
Eğlendin mi Yahya bak.
S A.
Çok eğlenceli.
Oh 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 oh.
Allah.
<laughs>
Çık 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 çık. İyi ki şartel atık.
Oğlum orada pusmuş lan.
Şalterler attık.
O değil de lag var ha Yiğit sende.
Aynen lag var.
Aynen
Lag girmiş
Upload mupload bir şey
bunlar.
olabilir ya. Fark ettim ben de.
yapıyorsan yapma.
Lag var lan.
Bir şeyler izliyorsan kapat onları yani.
Yok abi bir şey izlemiyorum.
Arkada bir şeyler iniyorsa video falan yani.
Yiğit abi yapma ya.
Torrent yani.
Yiğit abi.
Seni motherfucker'ım. Tamam abi. Abi vurma abi, vurmayacağım. Vurma vur. Vurma. Vurma.
Abi seni fakarım.
Bu.
Abi nasıl kaçıyoruz, bu ne ya? İki seferdir aynı yere geliyorum.
Abi lag var lan.
Deli olmak zorunda.
Ya ben biliyorum da yolu, hiç takılamıyoruz ki beraber biz.
Lag var.
Skype'de çöküyor abi, lag var. İnternet ne?
Yiğit kapat lan, ne indiriyorsan.
Bir şey indirmiyorum lan.
Pivink.
Abi gizli.
Yahya bir uğraştırma be.
Sen bana duş aldırmadın, ben sana duş aldırdım. Sen çok bana çok saldırdın, ben size duş saldım. Yahya nereye gitti lan?
Sen bana kaldırdın, ben sana
Yahya kaçtı.
Yahya üstüne sifon çekip kanalizasyondan kaçtı değil mi, biliyorum.
attırdım.
Kurtarmaya geliyorum sizi.
3-5 jilet yarası.
We are waiting for you.
Açtım abi, açtım.
Aç aç aç. Abi çıkmam.
Üçümüz onu öldürebiliriz. We can do this. We can do this. Oha kaç kere vurdum lan.
Yiğit Yiğit.
Hadi.
Pizivink.
Yiğit saldırma benim Yiğit saldırma benim Yiğit benim dışarı çıkmak istedin arkanda kaçtı, öldür onu.
Yürü, yürü lan.
Abi.
Adam yalnız amaçsız nasıl sattı?
Öldür onu, öldür. Öldür onu.
Alo.
Koş.
Senin ağzını kırarım, kapa kapa.
Ya oyala onu, oyala onu. Gel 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 gel, blok koyuyorum. Gel gel gel. Gel buradan gel. Allah.
Aa ananı.
Ben bir garip hapishane kuşuyum.
Çıktım ben, çıktım.
Yalnız çıkış orada
Öterim
Kaçtım.
değil, biliyorsun değil mi?
bülbül diye. Bülbül bülbül bülbül. Bülbüller bülbül diye mi ötüyor lan?
Aba.
Yiğit.
Çıkış burada değil lan. Yanlış yoldan çıkıyorsun.
Aniya aniya.
Yiğit. Yahya.
O zaman dur.
Sadece ikimiz kaldık.
Efendim.
Haksızlık olmasın. Aha.
We can do this. Çak bir beşlik. Ne vuruyorsun lan?
Yiğit bana banyo yaptır. Bana banyo yaptır Yiğit.
Gel. Yürü.
Minecraft'ı unutmuşum lan.
Yahya, son gecemizde sana özel bir hediye vermek istiyorum.
Bir aydır oynamıyorum.
Banyo yaptır abi.
Gir.
Bekliyorum.
Oh.
Hadi lan bakmıyorum.
Lan bakma git. Hoş hoş git kapıda bekle lan.
Kapattım gözlerimi hadi.
Git kapıda bekle hayvan.
<laughs> Neye bakıyorsun lan?
Bunda bu.
<laughs>
Sana ya Yahya göt cebimdeki parayı verecektim. Niye sen hemen yanlış anlıyorsun? Terbiyesiz. Görüyor musun bak, gözlüğüm var benim. Bak görüyor musun bak.
Dönmeyeceksin.
Bak binocular.
Onun adı neydi abi? Tek mono.
Monocular mı ne öyle bir şeydi.
Gel.
Ha, mono. Ha.
Gel lan.
Monocle mıydı?
Yiğit çık git gelme.
Gelme lan, benim tuvaletim. Benim tuvaletim.
Dur, dur.
İşedim buraya, ben kendi alanımı elledim.
Dur, zorlama şansını.
Ben de sıçacağım ben, dur.
Şansını zorlama. Gel buraya.
Abi pardon abi, abi pardon abi.
Dur ben duş alıyorum. Pampa sıcak sıcak şey gelsin.
Tamam. Devam et, yürü.
Oo.
Yürü.
Sıcak su.
Bak sen nerelere götüreceğim, yürü. Devam et. Dümdüz devam et. Dümdüz.
Ne yapıyorsun lan?
Abi beni yukarı attırsın şuradan.
Gir. Gel. Mutfağa gir. Mutfağa gir. Mutfak.
Yemek var mı? Oha.
Az önce başladığımda videoyu alt tab yaptım lan psikopat gibi. Alışmışım.
Oh yes!
Abi bu.
Freedom! Aa.
Ay.
Hile yapmaya çalışan masum amaç. Bak burada duş.
Ekmeklerin hepsi benim olmalı.
Bak bak. Neyse videoyu bitirek mi?
Ne? He?
Ben burada Ahmet'le oynuyorum. Videoyu bitirek mi?
<laughs> Aynen lan, bu çok garip bir şey oldu.
1, 2.
Gebe gebe ge.
Videoyu açaydın ya.
Ekmeklerim gitti.
Tamam. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Aynen aynen.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız <laughs> yorumlarda belirtin.
Aynen. Alo.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aynısı benim için de geçerli.
He ondan he he.
Senin o ağzını kırarım.
<laughs>
İyiydi.
O kadar üşengecim ki abi.
Oha o ne lan, kapat onu bak demiştim arkadan bir şeyler açıyor bu. Dedim aynı
Oğlum
Bu benim değildi ki lan.
şekilde.
dur lan, ben videodan hala çıkmadım.
Hack açıyorum abi.
Ben de çıkmadım. Neyse arkadaşlar, bir hapishane videosunda.
Herkes hoşça kal desin. İşte bu Yahya, muhtemelen bilmiyorsunuzdur Yahya'yı. Ezik.
Hapishane, bir hapishane
Noob.
Ezik.
videosu.
Evet.
Bir hapishane videosu.
Parmaklıklar ardında.
Bu bir hapishane vine'ı ve bitti.
Parmaklıklar ardında yapayalnız.
Meanwhile. I can't believe you've done this.